Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızın çok sevdiği cupcake'lerden yapacağız. Malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı süt, 3 su bardağı un, 2 adet kabartma tozu, 1 adet de vanilyamız var. İçerisinin süslemesinde 1 paket toz çikolata sosu ve 2 su bardağı sütü kullanacağız. Yumurtamızı derin bir kaseye kırarak içerisine 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. 1 dakika boyunca çırpıcı veya mikserle yumurta ve şekerimizi çırpıyoruz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağı ve 1,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Diğer bir tarafta fırınımı 170 derecede alt üst bölmesinde ısıtmaya başlıyorum. Unumu karışımıma yavaş yavaş karıştırarak ilave ediyorum. Daha sonra kabartma tozumu ve vanilyamı ekleyerek 2 dakika boyunca mikserle hamurumu çırpıyorum. Böylece cupcake'lerimizin hamurunu hazırlamış oluyoruz. Hamurumuz olduktan sonra bir kaşık yardımıyla kalıplarımızın içerisine hamurumuzu paylaştırıyoruz. Kalıbımızın içerisine doldurduğumuz hamur bir parmak kadar yukarısında boşluk kalacak şekilde olacak. Siz dilerseniz kağıt bardak da kullanabilirsiniz. Kağıt bardağın üzerini 2 santim kadar keserseniz alt kısmı da kalıp olarak kullanılabilir. Verdiğim ölçülerde 23-24 adet kekimiz çıkmakta. 170 derece fırında orta bölmesinde 30 dakika alt üst ayarında pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de bir taraftan 2 su bardağı sütümüzün içerisine çikolata sosumuzu katarak pişirmeye başlıyoruz. Sosumuzu orta derece ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Kaynayan sosumuzun altını kısarak 2 dakikada kısık ateşte pişiriyoruz. Daha sonra cam bir kaseye alarak karıştırarak soğutuyoruz.
Keklerimiz piştikten sonra bir kenara alıp 5 dakika soğumaya bırakıyoruz. Keklerimiz soğuduktan sonra çikolata soslarını bir enjektör yardımıyla içerisine sıkıyoruz. Enjektör kullanmamızdaki amaç ucunun ince olması ve bu sebepte de hamurun içerisine sosun çok kolayca sıkılabilmesi. Siz dilerseniz marmelat veya reçel de kullanabilirsiniz. Tercihe göre çikolata sosu süslemede de kullanılabilir. Cupcake'lerimiz hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.